Ampulün içine yanmasını sağlayan ne konur? İyi uyumanızı sağlayacak yatak nasıl yapılır? Bilgisayarın faresine tıkladığınızda gerçekte ne olur? Ve bu çeliği bir buz duvarına tırmanacak kadar sağlam yapan nedir? Hepsini birazdan öğreneceksiniz. Akkor ampuller ışık üretmek için ısı kullanır. Bir elektrik akımı ampulün içindeki ince bir tel filamanı alevlenecek kadar ısınıncaya dek ısıtır. Tasarımı bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Thomas Edison tarafından patente alındığından beri pek değişmedi. Fakat filaman ampulün içine nasıl giriyor? Ampulün içine konan ve kızgın bir alevle cam parçasına dönüşüp kesilen uzun tüpler, filaman ve diğer bileşimler hazır olduğunda ampul yanmaya başlıyor. Camı kesmek için karbit kesici tüpleri zeminden üç nokta sekiz santimetre kadar kesiyor. Sonra küçük ama yoğun bir hidrojen güçlü alev kesimi gerçekleştiriyor. Hidrojen alevi tam bir kesim veren sıcak ve belirgin bir hidrojen alevi olduğundan kullanılıyor. Her cam tüpten iki düzineden fazla parıltı elde edilebiliyor. Cam kesildikten sonra parçalar her tüpün ucunu yavaşça dört yüz yirmi beş derece ısıtacak olan bir seri gaz ocağından geçiyor. Bu sıcaklıkta cam bir zil şekli ya da sürekli dönen karbit parçasıyla parıltı verilecek kadar yumuşak oluyor. Şekilleri verilince oluşan aşamada kırılmaya sebep olabilecek camda kalan gerilimi azaltmak için dönen bir tablette ışık bir kez daha ısıtılıyor. Sonra biten ışık makineye geçmeden soğumaya bırakılıyor. Işık tüpleri bir taşıyıcıya konarak sıkılama makinesine ekleniyor. Ampulü yakacak önemli parçalardan biri için. Buna kurşun tel deniyor. Elektrik akımını lambadaki güç kordonundan ampule taşıyor. Kurşun tel küçük bir nikel karışımla bakırdan oluşuyor. Bakır mükemmel bir elektrik ileticisi. Tel içeri girince beş buçuk santimetre uzunluğunda bir cam tüp ışığın açık ucuna yerleştiriliyor. Bu da daha sonra ampulün uzun süre dayanmasını sağlamak için gaz koymaya yarayacak. Tüp yerleşince ışının dar ucu gaz ocağında tekrar ısıtılıp pirinç kıskaçla birbirine ekleniyor.
Cam soğur ve yerleşirken küçük bir hava akımı ışığa giden yolu açık bırakmak için tüpe konuyor. Tüpe eklenmiş ve sıkıştırılmış ışık bir taşıyıcıyla makineden alınıyor ve ampulün en önemli kısmı olan filamana hazır bulunuyor. Filaman, ampulü yakan, sıkıca sarılmış ince bir tel. üç bin üç yüz on beş derecelik erime noktasına sahip bir metal olan tungstenden yapılıyor. Bir ampulün içindeki tungsten filamanı ana tellere bağlı olarak moli telleri denen beş destek teline sıralanıyor. Düğmeye bastığınızda ana tel elektrik akımını güç kaynağından filamana taşıyor. Yüksek erime noktasından dolayı tungsten erimiyor. Bunun yerine ampule ışık veriyor. Filaman kalınlaştıkça daha çok akım taşıyarak daha yüksek voltaja ulaşıyor. Filamanı ışına geçirmek için bir makine ana telin çıkıntılı tarafını büküyor. Dönen levhadaki deliklere tungsten filamanları geçirmek için cımbız kullanılıyor. Mekanik bir kol her filamanı levhadan alıp ana teldeki kancalara bırakıyor ve narin filamanı desteklemek için kancaları kıvırıyor. Sonra ışın gövdesinin alt kısmı ısıtılıyor ve beş moli teli camın içine füzyonlanıyor. Cam hazır olunca moli telleri filamanın etrafına dikkatlice sarılıyor. İskelet narin filamanı titreşimlere karşı koruyor ve bu da ampulün yirmi bin saat kadar yanmasını sağlıyor. Ampulün daha parlak olmasını sağlamak için her ışına küçük bir alüminyum yansıtıcı ekleniyor. Bu dış filamanın yarattığı ışığı yansıtıyor. Yani ampulün ortasından her yöne doğru yayılıyor. Şimdi tek gereken bir cam kabı ya da filamanı tutacak bir ampul. Her ışının çevresine hazır bir ampul yerleştiriliyor ve tepesinde de wattı belirtiliyor. Sonra ampul içerideki filamanı ve diğer telleri kapatarak ışını ampule füzyon eden bir takım ocaktan geçiyor. Ampulde kalan tek açıklık ışına yerleştirilen tüp oluyor. Bir makine tüpü ampulden tüm havayı emmesi ve yerine argon ve kripton gazı karışımı geçirmek için kullanılıyor. Argon ve kripton oksijenden daha yoğundur. Birlikte ampulün ömrünü uzatacak olan tungstenin bozulmasını yavaşlatacak olan filaman çevresindeki koruyucu bariyeri oluşturuyorlar.
Gazlar ampule girince artık tüpe ihtiyaç yok. Işık, gazı içeride bırakacak ampuldeki son açıklığı eriterek mühürler. Işık soketine yerleştirilen pirinç bazı ampulün sonuna konuyor ve son ocak setleriyle orada eritiliyor. Her ampul ışık veriyor mu diye kontrolden geçiyor. Sonra ampuller paketlenmeden ve yirmi bin saat ya da daha fazla bir zaman için yanmak üzere gönderilmeden önce soğumaları için taşıyıcıya gidiyor. Yatağınızın dayanıklılığı iyi ve rahatsız bir uyku arasındaki farkı belirleyebilir. Dolguda saklı iki çember içindeki hava miktarı yatağın her tarafına farklı dayanıklılık sağlıyor. Peki bu konfordan fedakarlık etmeden nasıl oluyor? Gelin yapılışına beraber bakalım. Şişme yatak yapımı beş farklı maddenin kocaman bir yorgan makinesinde bir araya gelmesiyle başlıyor. Bu şekilde dolgulu bir yatağın üstüne birlikte konabiliyorlar. Plastik tipli ince bir madde, iki buçuk santimetre kalınlığındaki preslenmiş bir köpük tabakasıyla birlikte dolgunun tabanını ve yatağın üst yapısını oluşturuyor. Alev geciktirici bir kumaş tabakası köpüğün üstüne ve bunun da üstüne diğer kalın dolgu tabakası giriyor. Üzerinde uyuduğunuz en üst tabaka yumuşak ve düz olan, hava geçiren suni polyester. Tüm tabakalar yığıldığında bir dolgu kumaşlı kalın tabakada yapmak için yorgan makinesinde dikiliyor. Dikme işlemi otuz iki iğne tarafından yapılıyor. on altısı paneli yukarıdan aşağı dikiyor ve diğer on altısı da alt kısımda işliyor. Yatağın üst kısmı dikildiğinde aşamanın bitmesi için otomatik olarak aynı boyutta kesiliyorlar. Sonra daha fazla madde ekleniyor, bir araya konuyor ve yatağın dolgulu panellerini oluşturmak üzere kesiliyor. Bir fermuar yan kısımları dolgulu üst kısımla birleştiriyor ve sonra yatak bittiğinde üst panel içine hava bölmelerinin girmesi için açılabiliyor. Fermuar içerideyken dayanıklı sentetik kumaş, hava bölmelerini tutacak yatak kalıbını tamamlamak üzere yan panellerin altına dikiliyor.
Hava yatağının iç işlemeleri de yataktaki hava bölmelerindeki havayı ekleyip boşaltarak kapatıp açan metal yaylarla başlayarak devam ediyor. yirmi üç santimetrelik çelik bir araya geliyor ve sonra yaylanmaları için makineden bırakılıyor. Yaylar hazır olduğunda da her valf için yaklaşık bir dakika alan döner kadranlı valfler toplanıyor. Önce mekanik bir kol, valfin plastik kısmını işaretliyor. Valfin çıkarılabilir kısmına dikme valfi deniyor. Bu kısım valfe bir piston gibi yerleştiriliyor. Yay daha sonra pistona basıp bırakmak ve valfi açıp kapatmak için plastik bir başlıkla tepeye konuyor. Biten valfler bir valf kutusuna yerleştiriliyor. İki tanesi de yatağın içindeki iki hava bölmesini kontrol etmek üzere bir kutuya konuluyor. Yatağın sağ kısmı için bir, sol kısmı için de bir tane. Her şey içeri girince valf kutusu kapanıyor. Hava sistemini tamamlamak üzere plastik borular, havanın kutunun içinde ve dışında dolaşabilmesi için valflere bağlanıyor. Tüm parçalar bitince hepsi kutulanarak evde yapılacak son bir yatak toplantısına yollanıyor. Havayı tutan bölmeler kauçuktan oluşuyor. Valf kutusunun boruları havanın hareketi için bölmelere bağlanıyor ve böylece yatağın her yanındaki dayanıklılık özgürce ayarlanabiliyor. Sonra sadece bir düğmeye basarak bu yatağı ihtiyacınıza göre yumuşak ve sert yaparak iyi bir uyku çekebiliyorsunuz. Sırada bu bilgisayar faresinin içinde neden minyatür bir kamera gizli ve yürüyüşünüzü acıtan bir aktiviteye dönüştürecek paslanmaz çelikten krampon yapmak. Bilgisayar faresi basit bir aygıtmış gibi görünebilir ama bunun iki düğmesi var. Tekerleği ve her hareketinizin kaydını tutup bunu bilgisayara yedekleyen minik bir kamera. Öyleyse bunların hepsi fareye nasıl konuluyor ve yine de avucunuzun içine sığacak kadar küçük olabiliyor? Bir bilgisayar faresi yapımı elektrikli bileşenleri, döndürme tekerleğini ve diğer özellikleri düğmeden gelen emirleri yerine getiren küçük bir fare büyüklüğündeki devreye koymakla başlıyor.
Devreler cam takviyeli epoksi tabakalara konulan, cam dokularla güçlendirilmiş sert bir tür plastikten oluşur. Tamamlanmış her devre çok küçüktür. Üç tanesi bir kartpostal büyüklüğündeki tabaka parçasına sığabilir. Devreleri yapmak için bir makine levhaların üzerine ince bir kalay tutkalı yaymak için bir kalıp koyuyor. Kalıplar tutkalın sadece elektrik bileşenlerinin olduğu alana dağılmasını sağlıyor. Sonra hızlı hareket eden bir robot her elektrik bileşenini alıp levha üzerindeki yapışkanlı kısma yerleştiriyor. Bileşenler neredeyse bir pirinç tanesi büyüklüğünde ve sırayla geliyorlar. Robot her devre levhasına on dört bileşen ve on beş saniyede toplamda kırk iki bileşen yerleştirerek hızla çalışıyor. Tüm bileşenler yerleşince levha tutkalı kurutacak olan fırına doğru ilerliyor. Sonra fareye daha fazla özellik yüklemek için devre levhaları döndürülüyor ve robotlar daha fazla bileşen ekleyebiliyor. Farenin en altına sonradan yerleştirilen minik kamera gibi özelliklerle çalışıyorlar. Mikro işlemci ve kamera, bilgisayar farelerinin önceki sürümlerinde bulunan yuvar topun yerini alıyor ve monitörünüzdeki imlece gideceği yeri söylüyor. Farenin içindeki diğer bileşen de robot tarafından devre levhasına konulamayacak kadar büyük. Bu nedenle robotun işi bitince çalışanlar diğer bileşenleri elle yerleştiriyor. Başta mikro anahtar denen iki bileşen her levhaya yerleştiriliyor. Her bileşenin üzerindeki küçük beyaz anahtar da her tıklamada bilgisayara emir gönderecek olan faredeki tıklama noktasının altına geliyor. Bu küçük anahtarların her birinin ömrü yaklaşık sekiz milyon tıklama. Minik kamera da diğerine giriyor. Ortadaki küçük delik kamera lensi. Fare nereye hareket ederse o da imlece gitmesi gereken yeri göstererek sürekli imge yakalıyor. Küçük bir ışık da kameranın flaşı olarak kullanılmak üzere konuluyor. Üretim hattının sonunda levhalar bir sıvı kalayından geçiriliyor.
Sıvı kalay burada elle yerleştirilen bileşenleri yerinde tutmak için kullanılıyor. Kalay, levhanın arkasına yapışan her bileşendeki ince kabloları kaplıyor. Kalaydan sonra her bir devre levhası, elektrik bileşenlerinin çalışmasını görmek için test ediliyor. Kırmızı ışık yanıyorsa, devre levhası bir fare olmaya hazırdır. Bu yuvar topla birlikte yerleştiriliyor. Elektrik bağlantıları fare kapanmadan önce son kez test ediliyor. Sonra da fareye yüksek teknolojiyle U S B'ye takıldığında farenin on dört metre uzakta bile kablosuz olarak çalışabileceği küçük, kablosuz bir alıcı takılıyor. Dört ayaklık da farenin altına yapıştırılıyor. Böylece fare altlığı ya da masa üstünde kolayca kayabilecek ve her tıklamanızı kaydetmeye hazır olacak. Bu metal demirlere krampon deniyor. Ekstrem dağ tırmanışçıları bunları bot olarak yanlarında taşıyor ve böylece ayakları buzda ve karda yerde tutunabiliyor. Uçtaki demirler bir buz duvarına çıkmayı bile mümkün kılıyor. Fakat bu kramponlar tırmanıcıların ayağını kaldıracak kadar hafif ve aynı zamanda ağırlığı destekleyecek kadar nasıl güçlü olabiliyor? Bir çift kramponun yapımı bir lazer bıçağın her krampon için paslanmaz çelikten demir parçalarını kesmesiyle başlıyor. Bir tane topuk ve bir tane de ayak ucu için. Bu kramponlar için bıçaklar için kullanılan çeliğe benzer on ikilik ebatta paslanmaz çelik kullanılıyor. Bu kromla karışmış sert bir çelik ve kramponların aşınmasını engelliyor. Çeliği krampon şeklinde kesmek bir cam parçasını kağıdın üzerinde tutarak yakmaya çalışmak gibi. Sadece burada güçlü bir odağa sahip lazer bin yüz elli derece ısınıp çeliği yakabiliyor. Sıcak lazer çeliği keserken odadaki havadan bıçağa nitrojen çekiliyor ve lazerle uçuruluyor. Nitrojen lazerin bıraktığı kırmızı ve sıcak metali alarak temiz ve belirgin bir kesim yapıyor. Parçalar bölündükten sonra şekillendiriliyor. Önce presle levhalara seksen tonluk bir basınç uygulanıyor. Bununla tırmanıcının ayağına sarılan kısımlar kıvrılıyor ve şeritlere bağlanıyor. Sonra aynı basınç uç noktalara da uygulanıyor. Bunlar tırmanıştaki kişinin buz duvarına saplayacağı kramponun önündeki iki demir.
Uçlar kıvrıldıktan sonra krampondaki diğer demirleri de şekillendirmek için yüz tonluk şekillendirici bir basınç uygulanıyor. Böylece düz bir zemindeki buz ya da kar kütlesine saplanabiliyorlar. Metal işini bitirmek için ön ayak ucu noktaları bir öğütme makinesinde keskinleştiriliyor. Böylece buz duvarına saplanacak kadar inceliyorlar. Tamamlanan kısımlar ısı işlemine gidiyor. Çelik daha da sağlam halde geri geliyor ve seramik taşlarla iki saatlik işleme hazır oluyor. Silkeleme işlemiyle lazer kesiminin ya da çelik üzerindeki presin bıraktığı keskin köşeler düzleştiriliyor. Düzlendikten sonra çelik levhalar toplanıp cila tankına alınıyor. Tankın içinde çeliği parlatmak üzere sabunlu bir sıvıda yüzlerce çelikten top, kramponlarla birlikte dönüyor. Sonra demirler dönen bir mısır koçanı öğütücüsünde kurutuluyor. Hazne gaz aleviyle ısıtılıyor. Sıcak koçanlar çeliği parlatırken cila tankındaki suyu da emiyor. Çelik kuruyunca her şey hazneden dökülüyor. Koçan tozu titreyen bir levhada eleniyor ve geriye sadece metal krampon tabakası kalıyor. Kramponları birleştirmek için dayanıklı bir plastik parçası her tabakadaki açık kısma kaydırılıyor. Plastik, tırmanıcıya üzerine basacağı bir alan veriyor ve botla kramponun arasında kar biriktirmeyecek bir bariyer görevi görüyor. Plastik kayışlar levhanın üzerindeki metal kısımlara takılıyor. Ayarlanabilir bir metal parça, topuk kısmıyla ayak ucu levhasını birbirine bağlıyor. Bağlandığında kramponların çelik dişleri, tırmanıcının dünyanın en kaygan yüzeylerinde bile tutunabilmesini sağlıyor.